Evet, sorumuz şu. A noktasından ve B noktasından hareket eden hareketliler en kısa olarak 8.40'da en kısa yoldan birbirlerine doğru hareket ettiklerinde 8.58'de karşılaşıyorlar. En kısa yolun x olduğunu ifade edelim. X y'den küçük olsun. Öyle bir yorum yapalım. 8.40'dan 8.58'e, 58'den 40'ı çıkarttığımız zaman demek ki 8, 5'ten 4 çıktı 1. 18 dakikada karşılaşıyorlar. O zaman aynı yönde hareket ettiklerinde baktığımız zaman birbirlerine doğru hareket ettiklerinde ikisinin hızlarını toplayacağız. A'nın hızına A, B'nin hızına B diyecek olursak alacakları yol x'tir. Zaman da 18 dakika. 18 dakikayı da saate çevireceğiz. Çünkü kilometre bölü saat ve kilometre olarak verildiği için saate çevireceğiz arkadaşlar. 18 bölü 60'tır. Sadeleştirirsek 6'ya böldük 3, 6'ya böldük 10, 3 bölü 10 saattir. Karşılaştıktan sonra hareket diyelim şurada karşılaştılar. Karşılaştıktan sonra hareketlerine durmaksızın devam eden bisikletler saat 9.40'da tekrar karşılaşıyorlar. Buradan sonra bir daha karşılaşmaları çevreleri kadar yol alması demektir. Hızları toplamı yine A artı B, alacakları yol şunun çevresi kadardır. İkinci kez karşılaşmaları X artı Y'dir alacakları yol. En son 8.58'de karşılaşmışlardı. Şimdi 9.40'da. 8.58'den 9'a zaten 2 dakika, 40 dakikada burada 42 dakika geçecektir. 42'yi de 60'a böldüğüm zaman kaç saatte ikinci kez karşılaştıklarını buluruz. 6'ya böldüm 7, 6'ya böldüm 10, o da 7 bölü 10 saattir. İçler dışlar çarpımı yapıp A ile B arası en kısa yol 7.2 kilometreymiş. O zaman x en kısa yolsa x 7.2 kilometredir. Sülüklü gölün çevresi bize x artı y soruluyor arkadaşlar. Bakın burada a artı b, burada da a artı b var. Buradan ters çevirip çarparsak burası 10x bölü 3. Buradan ters çevirip çarparsak 10x artı 10y bölü 7 olacaktır. İkisi de a artı b olduğu için bunların sonuçları da birbirine eşittir. Bu 10x bölü 3'e eşittir. Onlar sadeleşirse x artı y ile de 3'ü çarpacak olursak 3x artı 3y eşittir 7x olacaktır. Buradan x'i diğer tarafa atacak olursak 3y eşittir 4x'ten. X'in 7.2 olduğunu biliyoruz zaten. 3y eşittir 4 çarpı 7.2 diyelim. 7.2 ile 3 sadeleşirse 2.4. Y değerimiz 2.4 ile 4'ü çarparsak 9.6 kilometredir. Bize x artı y soruluyor. X dediğimiz değer 7.2, y dediğimiz değer de 9.6'dır. Topladığımız zaman 6, 2 daha 8, 9, 7 daha 16'dır. 16,8 kilometredir. Cevap D şıkkıdır.